Evet, e, son sayfa devam ediyor değerli izleyiciler. Hem de programın olmazsa olmaz iki yorumcusuyla birlikte. Tam ekip stüdyoda hazırız. Mehmet Yılmaz, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa'cığım.
Ilgaz Çınar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
E, mümkün olduğunca seri bir yayın olacak, onu en baştan söyleyelim. E, bol yarışmalı, <laughs> bol sorulu, bol videolu.
Jean-Michel Seri diyorsun yani.
E, Muti Ceylan açılışı yapacak birazdan ama bugün e, eğer fırsat bulursanız yeni bir challenge başladı biliyorsunuz evde. E, tuvalet kağıdı sektirme challenge'ı.
Evet.
Ilgaz Çınar'ın önerisi bunu e, çorapları iç içe geçirerek de yapabilirsiniz. Gönderirseniz onları da yayınlama fırsatımız olacak ama evden muazzam challenge'larımız var. Lee Cook yapmış, muazzam yapmış. Tabii freestyle'ciler bu işi abartarak harika yapıyorlar.
Evet.
Hepsinin detaylarını göreceğiz. Ee, her zaman olduğu gibi Twitter'dan son sayfa hashtag'ine sorularınızı ve görüşlerinizi gönderebilirsiniz. Ve bunun yanında arkadaşlarımızın ekrana yansıtacakları WhatsApp numaramıza da on on beş saniye geçmeyen videolarınızı bekliyoruz. Günün sözü gelsin.
Gelsin bakalım abi.
Bugün arkadaşlarımız günün sözünü Cahit Zarifoğlu'ndan e, seçmişler. E, bakalım ilk olarak günün sözü ne? Pazartesi sendromu sosyete şımarıklığıdır. Ekmeğinin peşinde olanlar için pazartesi besmeledir. Dükkanını açıyor baba değil mi? Besmeleyi çekerek böyle he, kepengi kaldırıyor. Biraz böyle modern dünya şımarıklığı, modern çağ şımarıklığı mı diyelim ya da.
Evet abi.
Ama bizim halkımızda genelde pazartesi sendromu var. Hani ben çok dahil olmadım ama <laughs> hani şöyle biz tabii ki futbolun içinden geldim.
Var değil mi?
Şimdi bizde de antrenman vardı. İlk antrenman. Biz genelde pazartesi günlerini izinli geçirdiğimiz için eğer maç pazarsa bir gün izinli geçir.
Salı sendromu değil mi?
Biz salı tabii bizde de şu vardı. Futbolcularda özellikle haftanın ilk antrenmanı en ağır idmandır genelde.
Öyle mi?
Çünkü hayır, yorgun olarak ya psikolojik açıdan.
Maç sonrası, ha evet anladım.
Çünkü vücut e, iki gün sonra toparlamaya başlıyor futbolcularda. Bir gün sonra değil. Esas yorgunluk aslında ilk antrenmanda çıkıyor. Onun için biz tabii biraz daha farklı bir açıdan baktım ben olaya. Tabii biz de Bismillah diyerek besmele, besmeleyle başlıyoruz işimize ama biz tabii daha...
Tabii. Var mıydı mesela maça çıkarken sağ ayağını veyahut da sol ayağını mı atardın? Zemine nasıl çıkardın mesela?
Ya şöyle, e, tabii ki her arkadaşımızın, e, yabancı arkadaşlarımızın genelde uğurlu e, ya işte e, formasını işte giyerken sağ kolunu veya işte sol kolunu, şimdi yabancılar Türk e, farklıydı bizde ama benim de yaptığım şöyle bir şey vardı.
Evet.
Genelde hani e, bizim kültürümüzde hani bizim dilimizde genelde bir şey olduğu zaman hani sağ ayakla sağa çıkarsan daha iyi hissediyorduk mesela.
Evet.
Hani duayı zaten başlarken, maça başlarken
Eyvallah.
Duanı yapıyordun değil mi?
duanı yapıyorsun tabii ki.
Evet. Dua çok önemli ya. Bakıyorum bu aralar hani sosyal medyada ya işimiz doğaya mı kaldı?
Evet.
Evet, dua çok önemli ya. İnsanın psikolojisini çok güçlü tutar. Duanın gücüne her zaman çok inanmışım ben.
Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ya sonuçta tabii ki yani bu şükürler olsun.
Ben hep inandım, çok inandım yani duanın gücüne.
Biz de öyle aynı şekilde.
Çağlar evinde kal hashtag ile birlikte Ozan ve Cengiz'e meydan okuyan bir video e, paylaşmış. Önce o gelsin. Ilgaz Çınar'dan beklemiyoruz doğal olarak ama Mehmet Yılmaz'dan bekliyoruz. <laughs> Onu da söyleyelim. Evet, Çağlar Ve evinde kal challenge'ı ama sonra yırtıyor her şeyi tabii. <laughs>
O daha farklı bir şeyden gelmiş.
Beni bırakın sahaya gideceğim diyor değil mi?
Hırsını göstermiş orada biraz daha.
Tabii. Evet.
Beni Salah'la baş başa bırakın diyor Çağlar.
Ozan ne yapmış bakalım buna karşılık?
<laughs>
Ozan'a bakalım.
Kabak mı?
Ozan Tufan.
Heh, tamam. Eyvallah.
Ha, onu izledim ben.
Cengiz Ünder'le Serdar Aziz'i davet etmiş o da bu challenge'a.
Hmm.
Mehmet yapar mısın?
Yaparım, niye yapmayayım ama yapmadım yani. Şu ana kadar yapmadım.
Bir eve gideyim de yapayım ben de paylaşayım diyorum.
Yok, hiç öyle bir şeyim olmadı. Yani öyle bir düşüncem olmadı.
Yarın yapıyor musun? Sana meydan okuyorum. Ben yapacağım. Sen de yapıyor musun? Ilgaz Çınar'a da meydan okuyorum.
Tamam.
İkinize de meydan.
Tamam, sen sen okursan yaparım.
Kim abi?
Tamam.
Sen okuyorsan yaparım. Yani bu kare bu kare varsa işin içinde yaparım.
Paylaşacağız.
Evet.
Tamam.
Ben daha farklı bir e, video ile gündeme geleceğim. Sen bana o kadar.
<laughs> Eyvah.
Eyvah. Bak ona ona bir şey söyleyemem.
<laughs>
Ben tamamıyla bundan korkuyordum. Geri aldım sözümü. Hiç farklı videoyla gelme.
Biz belki o yaparsa biz yapamayız.
Gündeme gelme.
Biz yapamayabiliriz onun yaptığını. Yapamayabiliriz.
Ne yapacağını, ne yapacak
Farklı bir şey yapacak demek ki. Diyor
Yine
sence?
biraz önce.
sportif bir aksiyon ya.
Ama sportif şimdi bu biraz daha araştırmacı olduğu için daha farklı bir şey bulacak bence o. Dedi ya biraz önce çorap, çoraplardan biraz önce başladı o.
Takla mı atacak acaba yani?
<laughs> Demek ki onu türetecek. Daha çok şey çıkacak yarına.
<laughs> Çok endişeliyim ya.
<laughs> Yarın mı göreceğiz? Çok merak ettim ben de. Yine sen bildiğin yoldan devam et Mustafa. Sen bildiğin yoldan git.
Peki Cenk Tosun'un paylaşımına da bakalım. Cenk Tosun da e, evinizde kalın, e, güvende kalın. Gördüğünüz gibi benim başka bir seçeneğim yok zaten
Evet.
Ha, baktım ben ona.
e, diyor. Ama evladıyla birlikte.
Çok, çok sevimli eleman, çok sevimli ya.
Çok maşallah.
Bastona tutunmuş değil mi?
Evet, muhteşem ya.
Evet.
Maşallah.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
İnşallah.
Cenk'e de acil şifalar diliyoruz.
Evet.
Amin.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İnşallah en kısa zamanda e, iyileşir. Ustadan bir de evde kal görelim mi?
Görelim.
Ustasından az kullanılmış evde kal challenge'ı.
Görelim.
Kim yapmış?
Haldun Domaç mı?
Hayır. Buyurun ekranda.
Aa, eyvallah.
Karpatların Maradona'sı.
Ya.
Tamam.
Hayır abi.
Sol ayağıyla gökdelen projesi çizer.
Yapar.
Değil mi?
Yani e, form geçici, hacı kalıcıdır abi.
Başka bir seviye.
Evet.
Tabii.
Form geçici, hacı kalıcıdır yani, öyle söyleyelim.
Galatasaraylı biraderlerin futbolu bırakmasıyla birlikte futbola küstüler bir sürü.
Trabzonspor <laughs> maçıydı.
İlk free kick golü.
Yok yok, bıraktığı maçta Trabzonspor maçıydı, biliyor musun?
Attı ilk geldiği zaman galiba ilk attığı maçta free kick galiba.
İlk maç e, Van'a atmıştı galiba.
Ha bana bana. Evet evet.
Vanspor'a atmıştı. E, sonra Trabzonspor maçında Nihat vardı kalede. Nihat'a atmıştı yeni açık tarafına.
Free kick'ten attı evet. Evet.
O öldürücü yaprak vuruşu böyle pıs diye ses gelmiştir muhtemelen yani. Nihat duymuştur o sesi yani.
Çok büyük.
Unutamadığınız Hagi golü.
Mon- Monaco.
Türkiye'de attığı.
Şu ha, Türkiye.
Monaco'ya attığı diyorsun.
Ben o Monaco'ya attığı var ya kırk metre.
Aa şey, kapının önünden.
Sol çaprazdan
Abi bu ya öyle bir vuruş şey yok, tarifi yok bence.
Abi, başka bir şey. Ben de Rapid Wien'le Karabükspor maçlarını ayrı bir yere koyarım abi.
Bence tarifi yok.
ayrı bir yere koyuyor.
He, şu sağ ayak dip, dip şey tamam.
Ki Rapid Wien maçında gitti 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 topun dibine girdi ya.
Sağ ayakla.
Şeyde de Karabük maçında da Şevki abi vardı kalede galiba.
Hacı, hacı, hacı. Hani hatta. Evet.
Geçti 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 <laughs> geçti. Hani ya tabii.
Ama o Monaco, ben şut olarak diyorum o Monaco maçı oğlum aynı bana ha, Hami abinin vuruşları gibi.
Şevki abi başına geleceği anladı. Tabii.
Hami Mandıralı
Muazzam.
Bir de o Karabük maçında Hagi gol attıktan sonra Tolunay Kafkasya yedek kulübesinde onun bir jesti var böyle gole.
vuruş.
Şey yani böyle hani <laughs> söyleyecek bir şey bulamıyor. Yapacak bir jest ve mimik kalmamış artık yani.
Alkışlayacaksın o golü, ne yapacaksın?
Alkışlayamıyor da. Çakılı kaldı yerinde çünkü yani. Böyle sadece kafayla onay verdi yani.
Ne olduğunu şey.
Benim unutamadığım Hagi golü de Bilbao maçıdır. Ali Sami Yen'de Tugay Kerimoğlu hoca sola bırakıveriyor topu. Hagi arkadan hızlı gelirken doksan artı iki hızlı bir şekilde geliyor, topu alıyor.
doksanıncı dakika. doksan artı iki.
Öyle bir köşeye vurdu ki kalecinin kapattığı yere, ama o golü yememek ayıp yani.
Ha.
Muazzam bir goldü ve Galatasaray'a turu getirmişti yanlış hatırlamıyorsam. Çok kritik goldü o da. Hemen bırakıvermişti Tugay Kerimoğlu sola. Ama başka bir şey ya, Karpatların Maradona'sı diyoruz ya, bazıları da işte Maradona'ya
Evet.
Arjantin'in hacısı.
Arjantin'in hacısı diyor.
Arjantin'in hacısı.
Hagi başka bir keyifti, başka bir seviyeydi.
<laughs>
Orası kesin.
İyi ki izledik ya.
İyi ki geldi Türkiye'ye. Evet.
Evet abi, iyi ki geldi yani. Hakikaten iyi ki geldi yani.
İyi ki izlemişiz dediğimiz isimler var. Hagi bunlardan biri. Bak Alex de Souza bunlardan biri.
Çok.
Çok tartışıldı, koşmuyor, takım savunması, böyle değerlendirmeler de yapıldı Alex'le ilgili ama ikisini izlerken de muazzam keyif almıyor muyduk?
Abi Cevat Prekazi izlerken keyif almadık mı şimdi?
Ya. Tabii tabii.
Rap rap rapa iç Fenerbahçe'de.
Aynen öyle.
Evet.
Abi, Şota Arveladze gelen yabancılardan abi bayağı ya.
Benim inanılmaz oyuncu. Çok büyük oyuncular geldi ya. Büyük oyuncular geldi. İz bırakarak da gitti bunlar yine bu
Tabii.
Müthiş iz bıraktılar.
ligimizde. Hani birçok yıldız geldi son zamanlarda ligimize ama iz bırakmayarak gitti. Bunlar hem gelip de iz bırakan oyuncular bunlar bizde.
Evet doğru.
Müthiş iz bıraktılar.
Evet.
Bugün çıksınlar sahaya yine e, izleriz.
Tabii ki, tabii ki.
Hagi özel bir etkinliğe geldi. Bir veteran e, organizasyonuna geldi. E, orada forma giydi. Ben de o şöleni e, A Spor'a anlatmakla görevliydim. Hatta sevgili Ender Bilgin de e, yanımda yorumcu olarak birlikte maçı naklediyorduk. Ya orada bile insan zevkten dört köşe oluyor.
Evet.
Herkes çekilsin, adam tek başına oynamaya devam etsin istiyorsun.
Ya yetenek eksilmiyor ki zaten. Sadece fiziksel özellikler.
Değil mi?
Zeka aynı zeka.
Tabii. <laughs>
Tabii ki vücut el verdiği sürece ama dediğim gibi yetenek hiçbir zaman eksilmiyor.
Hagi sanki Türkiye'ye geldiğinde şöyle bir laf etti yani. Keşke yirmi beşte olsaydım. Neler yapardım dedi. Ve neler yapacağını gösterdi Türkiye'de.
Evet.
Şimdiki aklım yirmi beş yaşımda olsaydı demiştir bence.
Evet.
Ama onu, onu hepimiz söylüyoruz yalnız.
<laughs> Tabii.
Hani bak şöyle, futbolda hayatın her koşulunda var tabii ki bu ama futbolda şöyle bir şey var. Yaptığın hatalardan ders çıkarıyorsun ama o an onları idrak edemiyorsun. Diyorsun ki bir beş yaş, hani yirmi beş yaşında olsam da şu hataları yapmasam ama o hayatın her kural şeyinde var.
Doğru.
Yapıyorsun bu hataları yani.
Tabii.
Zaman geçiyor çünkü o süreçte anlayamıyorsun onları. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Bize de büyüklerimiz anlatıyordu.
Sadece futbolcu olarak değil, insan olarak da. Yani yirmi beş yaşında yaptıklarımızı, yirmi yaşında yaptıklarımızı yirmi beşte yapmıyorduk.
Tabii, tabii.
yirmi, otuza geliyorsun, evet.
Evet.
Ya otuz beş galiba kritik. otuz beşten sonra bence orta yaş ekibine katılıyorsun.
Ama herkes diyor bunu Mustafa. Sadece biz değil. Yani bizden bizden öncekiler, bizden sonrakiler de bize anlatıyordu büyüklerimiz.
kırk kritik abi, kırk kritik. Öyle.
Biz dinliyorduk ama ne kadar dinliyorduk. Şimdi bize anlatacağız, bizden gençlere öğreteceğiz bazı şeyleri, göstermeye çalışıyoruz. O da bizim yaşımıza geldiği zaman anlayacak. Bu döngü bu.
İnşallah erkenden anlar.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Peki Hagi'nin Bilbao'ya attığı gol de üç puan grup golüymüş. Cemil Atak sağ olsun e, hatırlatmış. E, o detayı da e, verelim. E, Hakan Köse, e, evde kalmaya lütfen devam edin. Biz mümkün olduğunca e, basın mensupları olarak e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet lütfen.
Gecenin yine on birinde, birinde, ikisinde huzurlarınızda olmaya devam edeceğiz. En azından size birkaç saat eğlenceli vakit geçirebilirsek, geçirtebilirsek ne mutlu bize.
Evet.